Merhaba güzel insan, ben Potukinsan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ne videosu olacak? Bu bir fuar gezi videosu olacak. Çünkü Ankara'daki fuarı kaçırdık. İzmir'deki fuarı kaçırıyoruz. Ben de bari araya minik bir fuar sıkıştırayım dedim. Lüleburgaz'ın 3. kitap fuarına gideceğiz bugün. Üçüncü kez gerçekleştirilen kitap fuarına gideceğiz bugün. Günlük bir vlog gibi de düşünebilirsiniz bunu. Şu an kahvaltımı yaptım. Saat 10'a 2 var. Dün ben hala Yelda'yla ikinci cinsiyet okuyoruz. Dünkü bölümü okumamıştım, okuyamamıştım. Yelda'ya yetişmeye çalışıyorum ve kahvemi yudumluyorum. Kahvem biter, okumalarım biter, sonra bu kız fuara kaçar. Seviyorum sizi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bu sene siz hangi fuarlara katılacaksınız? Bunu da merak ediyorum. Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Ne haber? Çok minik bir yerden başladım, fark ettiniz mi? Şimdi ben de neden o YouTuber'lardan olup da bir outfit check yapmayayım dedim. Ve ilk denememizi yapıyoruz. Bence güzel olacak be. Hadi bakalım. <laughs> Olmuş mu? Ya ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bence oldu. Olmuştur ya. Oldu mu olmadı mı söylemeyi unutmayın, tamam mı? Neyse şimdi ben fuar alanına geldim. İçeriği gezeceğim. Öyle yani videonun devamını çekmeyi unutmazsam siz de benimle beraber gezmiş olacaksınız. Bu üçüncüsü düzenlenen Lüleburgaz Kitap Fuarı. Zaten başında da söylemiştim. Neye tekrar ettim bilmiyorum ama olsun. Tekrar etmekten zarar gelmez be. <laughs> Neyse seviyorum sizi. Hadi içeride görüşürüz. Fuar diye geldik. Çok tatlı bir sergiye denk geldim. Hemen fuarın yan tarafında. Kadın figürlerinden oluşuyor. Nilüfer Hanım'ın bir sergisi, bilgileri zaten şu yanlara ekleyeceğim. Ki kapakta da gördüğünüz tablolar bu sergiden gelmiş olacak. Şöyle hızlıca minik şöyle bir etrafında dönsem, büyüsünü de bozmasam ve burada yaşayanlar varsa merak edip gelseler mi acaba? Şimdi ben alacağım kitapları aldım. Ben size bir önce kitapları göstermek istiyorum ama içeriği hiç göstermediğimi fark ettim. Ama sonra kamerayı nasıl arkaya çevireceğimi de unuttuğumun farkına vardım. O yüzden şöyle ben hızlı bir tur atarken böyle ne aldığımdan da azıcık bahsedeyim. Hem fuarın içinden de böyle görüntü almış olalım. Daha çok çocuk kitapları aldım. Aylin Balboa'dan kitapları aldım. Bu arada bu aldığım kitaplar yengemin hediyesi oluyor. Çünkü Lüleburgaz'a veda hediyesi gibi bir şey bunlar. Gitmeden önce fuara uğramak istedim. Pazar günü artık gidiyorum. Lüleburgaz defterini kapatıyoruz. Yani büyük ihtimal pazar günü gidiyorum. Gitmeden önce bir fuar yapalım dedik. 2-3 yıldır neredeyse buradayım. Ve bu üçüncü fuar ve ben hiç gelmemiştim. Güzel oldu. Özlem ablayla gezeriz. Bu video onunla birlikte çekilmiş bir video olur dedim ama o şehir dışından dönmediği için şu an yok. Böyle ben konuştuğum süre içinde böyle gezmiş bulunmuş gibi bir şey olacağız. Yani çünkü minik dediğim gibi. Ankara'dakini kaçırdım. İzmir'deki kitap fuarını kaçırıyorum. Bu yüzden kalbim biraz kırık. Ama yapacak bir şey yok. Memo'yla İzmir TÜYAP'ta yeniden buluşma kararı aldık. Şöyle yapacağız. İkimiz de İstanbul'a gideceğiz TÜYAP'a. Orada bir gün geçireceğiz. Sonra belki 2 gün, bilmiyorum. Tabii benim çalışma durumuma göre değişecek o durum. Sonrasında da İzmir'e götüreceğim Memo'yu. Yani Memo ile beraber İzmir'e geçeceğiz. Orada da şöyle biraz neler aldık videosunu mesela İzmir'de çekeriz diye düşünüyorum. Sonrasında biraz böyle İzmir'i gezeriz. Kitap evlerini falan gezeriz. Sonra geri döneriz. Yani o Ankara'ya geri döner. En azından iki fuarı kaçırmışken bir fuara denk getirmiş oluruz diye düşündük. O da şansımıza İstanbul'dakinin ertelenmesiyle, yani ertelenmesi derken geçen senelere göre biraz daha geç başlayacağı için şansımız oldu falan. Öyleli bu arada ben fuarın dışına çıktım. Yani toplam 1,5 dakikada böyle bakmadan hızlı hızlı yürürseniz <laughs> bitirebiliyorsunuz, o kadar minik. Neyse gidiyorum ben şimdi. Bir yere oturayım. Oturduğum yerde de neler almışım onlara bakalım. Ha, görüşürüz. Şimdi malumunuz TBR listem aldı başını gidiyor. Gelen hediyeler, okuyamadığım <laughs> kitaplar ve hiç kitap almamama rağmen kendime, yani kendi paramla. Yine de o kadar çok kitap geldi ki yani hani challenge yapmamışım gibi hissediyorum bazen. Neyse, dediğim gibi bu kitaplar da abimin Lüleburgaz'a, pardon yengemin <laughs> Lüleburgaz'a veda hediyeleri. Şimdi şöyle yapalım. Daha çok dediğim gibi çocuk kitabı aldım çünkü bu ay gerçekten okuyamıyorum. Yani bu ay çok güzel okuma planlarım vardı ama hepsi yalan oldu. Önce çocuk kitaplarından başlayalım. Şimdi fuara girer girmez ilk standa denk geldim. Çok tatlı bir kadın vardı. Bu çocuk kitabının yazarı. Dört kanat bir gökyüzü. Böyle ve söz vermişim işte destek olmak ister misin demişti ve o kadar tatlı bir enerjisi var ki ve destek olmak <laughs> istedim. Ama nakit kullanıldığını öğrendim. Yani nakit alışveriş yapıldığını öğrendim ve dedim ki ama yok. O yüzden hemen gittim ATM aradım. Sonra tekrar fuar alanına geri geldim ve söz verdiğim gibi kitabını aldım. Bunu bizim çocuklara hatta Asya için imzalattım. Yeğenim için. Ha, bir dakika. Şöyle göstereyim. <laughs> Onun için imzalattım. Bu onun ikinci imzalı kitabı falan galiba kitaplığındaki. Sonra diğer çocuk kitaplarımıza bakalım. Bir saniye. Ah. Şimdi bunu hem ismi çok ilgimi çekti. Ama ismi ilgimi çekmesine rağmen alır mıyım almaz mıyım emin değilken çevirmenini gördüm. Ayberk Erkay. Biliyorsunuz ki Edward Louis'nin kitaplarını da kendisi çeviriyor. Ve dedim ki yani hani onun çevirdiği bir başka kitabı daha okumak istiyorum. Ve çocuk kitabı okumak istiyorum dedim. Ve çok içime sinerek kaldı. Yani onun adını gördükten sonra bir tamam alıyorum. Size şöyle bir içini göstereyim. Bir dakika. Aa, tutamadım.
Şöyle. Sonra diğer kitabımız. Ya bunlar hep etiketli kitaplar denk gelmiş ve sinir oluyorum ben bu etiketlilere. <laughs> Bu arada bu kitabın daha ne zaman basıldı bilmiyorum ama içine bir bakarım. Bu baskısı yapıldığında 39 TL'ymiş. Şu an 100 küsür lira. <laughs> Yani her dakika artıyor. Bu da Frida, Fili ve Mo. Şöyle göstereyim. Bu kitabı da alıp almayacağım konusunda emin değildim. Hatta diğerini alıp çıkacaktım. Sonra içinde bir sayfa dikkatimi çekti. Tekrar aldıktan sonra bakamadım o sayfaya da. Sizinle beraber şöyle bir geçerken bir bakayım, bulabilirsem göstereyim. Farklılıklarla alakalı, ufkun dışına taşmakla alakalı bir şey gördüm gibi hissetmiştim. Neden o gördüğüm sayfayı görüyorum? Yanlış kitabımı aldım acaba? Ay neyse, bulamadım. Şu an tek tek sayfaları da okumak istemiyorum. Size şöyle yine hızlıca içini göstereyim. Yani bir çocuğum olsun hiç istemiyorum ama kendi içimdeki çocuk için çok güzel bir çocuk kitaplığı oluşturuyorum gibi bir şey oldu. Gerçekten evet, çok tatlı bir kitaplık oluşturuyorum ya bu arada çocukluğum için, çocuklarım için, içimdeki ruhumdaki çocuk için. Evet, şimdi normal bu sefer de kendi okuma zevkim için olanları göstereyim. Şimdi Aylin Balboa'nın bende olmayan bir kitabı vardı. Belki bir gün uçarız. Hemen Aylin Balboa görünce dedim ki bunu almam lazım. Hediye vermek ve hediye almak üzerine kitabını uzun süredir listemde. Hatta Amazon listemde var galiba, istek listemde, onu oradan çıkarmam lazım. Çünkü artık aldım. Hediyeleşme, daha doğrusu hediye vermekten ziyade hediye almayı ya da bir iyilik kabul etmeyi ben bilmediğimi keşfettim. Yani zaten videoları izliyorsanız da 2 yıldır bunu biliyorsunuz. Bir iyiliği kabul etmekte çok zorlanıyorum. O iyiliğe karşı nasıl teşekkür edeceğim konusunda kafam çok karışıyor. Garip bir şekilde buna layık değilmişim hissiyatı oluyor içimde ve bunu artık gerçekten söküp atmam lazım. Yani çünkü ben evren, yani burada Özlem ablanın sözü kulaklarımda çınlıyor. Diyor ki o senin hakkın, yani evren sana vermiş, bunu reddedemezsin. Kendi bolluğunu kısıtlama. Ve onun uyarılarıyla bunu uygulamaya başladığımdan beri o kadar güzel bir bolluk içindeyim ki anlatamam size. Bu yüzden bunu iyice geliştirmem lazım. Bu kitabın yardımcı olmasını umuyorum. Bakalım. Bunu da hatta İsmet Bey'in Instagram adresinde birkaç yıl önce görmüştüm. Yani 3 yıl öncesi falan okudu yanlış hatırlamıyorsam. Onda görmüştüm ve almak istemişim, istemek demişim. O zamandan beri duruyordu. Sonra biz iyi biliyorsunuz ki Yelda'yla feminist okumalar yapıyoruz. Her ay bir kitap olarak. Ve geçenlerde Yelda bana feminist Kitaplar rafını göstermişti, kısmını. Ve ben de böyle bir rafa sahip olmak istedim. Çünkü hani beraber okuyoruz, bir sürü kitabımız var ama hiç böyle bir raf olarak nitelendirmemiştim ben orayı. Sonra gezerken bu kitabı gördüm fuarı gezerken. Yelda'da var mı hatırlamıyorum. Şöyle göstereyim. Sarı Duvar Kağıdı ve Diğer Öyküler. Duvar kağıdını yırtan bir kadın çizimi var. Ve ben bunu uzaktan seçemedim ama sarı duvar kağıdı deyince bir duvar kağıdını evin içinde kim seçer? Kadın seçer. Ve dedim ki tamam, kesin kadın hikayeleri var bunun içinde dedim. Elimi uzattım. Sonra işte kapağı gördüm, vuruldum. Sonra arkasını okudum. Nerede yazıyordu? Sarı Duvar Kağıdı ve Diğer Öyküler yalnızca yazdıkları değil, aktivist kimliğiyle de tanınan Gilman'ın 7 öyküsünü bir araya getiriyor. Bir dakika, burada bir yerde feminist edebiyatın ilk ve önemli isimlerindendir. Görünce dedim ki bu raf için, yani feminist kitaplar köşem için çok güzel olacak. Biliyorsunuz ki gidiyorum. Buradan gittikten sonra da hayal ettiğim şehre yerleşmek gibi planlarım var. Ve artık kendime ait bir evim olduğunda kendime ait bir kitaplığım olacağını da düşünürsek neden feminist eserler rafım olmasın ya da feminist eserler için ayrı bir kitaplığım olmasın, neden dolu dolu olmasın dedim. Tabii böyle sırf dolu olsun diye alıp alıp bırakmıyoruz. Alıp okuyoruz. Böyleydi. Uzunca bir süre bir daha kitap alışverişi yapmayı planlamıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. TÜYAP'a kadar, İstanbul TÜYAP'a kadar bir daha kitap alışverişi hiçbir şekilde yapmayacağım ve hediye kitap da ben bunu her seferinde söylüyorum. Sonra binlerce hediye geliyor gibi bir şey oluyor da neyse. Kabul etmeyeceğim de almayacağım da. Bunlar sonlarda. Bundan sonra TBR'ı eritmeye çalışıyorum. Bir tek Yelda'yla okuma planımızın içindeki kitapları alabilirim. Onları da şu anki okuma sıralamamızdaki kitapların biraz elimde var. Yelda'dan rica edersem benim elimdeki kitaplar, yani ikimiz de ortak olan kitaplardan okumaya devam ederiz. Sen Kasım ayında ikinci cinsiyeti okuyacağız. İkinci cinsiyetin ikinci cildini okuyacağız. Sonrasında Kurtlarda Koşan Kadınları beraber okursak. Bir kitap daha vardı sanırım ikimizde de olan. Sonra <laughs> Ocak ayında da onu okursak falan derken bir süre kitap almadan idare edebilirim. Sonra da işte ortaklaşa yine listemizden okumak için alabilirim. Ama onun dışında yeni kitap almayı çok planlamıyorum dediğim gibi. Neyse, bu videoda böyle bir videoydu. Videonun sonuna kadar geldiysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aldığım kitaplarla alakalı yorum yapmayı ya da sen de fuara geldiysen Lüleburgaz Kitap Fuarı'na fuarla alakalı yorumlarını bırakabilirsin. Seviyorum sizi, keyifli okumalar dilerim.